Batı ve A B D ekonomi sopası ile Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı köşeye sıkıştırmak için her yolu deniyor. İşin ilginci içeriden direnmeye gerek yok diyenlerin varlığı. Aslında ne mi oluyor? Batı ve A B D ekonomi ile Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan'ı köşeye sıkıştırmak için her yolu deniyor. Ne deniliyor? Ya istediklerimizi yapacaksın ya da iki bin yirmi üç seçimlerine ekonomik kabus içerisinde girersin. Açık ve net. Peki ne istiyorlar? İş insanı kılığındaki ajan Osman Kavala'lar, akademisyen olarak ülkede ajanlık yapan Henry Jack Barkey'ler, terörist Selahattin Demirtaşlar serbest bırakılacak. Doğu ve Güneydoğu'da H D P'li belediye başkanlarının yerine atanan kayyumlardan vazgeçilecek. Güvenlik politikalarını bırakacaksınız. Demokratikleşmeyi öne çıkaracaksınız ve milliyetçi devlet politikalarından vazgeçeceksin. I M F ile bağını koparmayacaksın. S dört yüzler konusunda yeni bir değerlendirme yapacaksın. Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden tek adam diye lanse ediyorlar. Yeniden parlamenter sisteme döneceksin. Yani diyorlar ki milli ne varsa rafa kaldırılacak. Öyle bağımsız duruş falan yok. Yüzünü bize döneceksin. Batı ve A B D'nin Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan istedikleri bunlar ve benzerleri. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunları yaparsa Türkiye'ye para kaynağı ve yatırım olanaklarını sağlarız diyerek aba altından sopa gösteriyorlar. İşte Türkiye'de Erdoğan'a karşı oluşturulan muhalefetin de istediği bunlar. Dikkat edin. Aynı sözleri söylüyorlar. Peki Türkiye'de sadece bunu muhalefet mi istiyor? Hayır. En enteresan da işte bu. Nasıl yani diyorsunuzdur. İşte şöyle. Bugün AK Parti içerisinde Tayyip Erdoğan'ın bu yönde makas değişimi yapmasını isteyenlerin olduğunu, bunların parti içinde hakim olmaya çalıştığını söylersek yanılmayız. Olur mu diyenleri duyar gibiyim. Bal gibi olur. Siz çıkıp kamuoyuna karşı konuşmadıklarına bakmayın. Türkiye'nin sıkıştığını, bundan çıkış yolunun da Osman Kavala, Selahattin Demirtaş gibi isimlerin serbest bırakılarak Avrupa Birliği ve A B D ile yeni bir sayfa açılmasına bağlayanların olduğu bir gerçek. Yani AK Parti'nin çıkış yolunu böyle bir makas değişiminde arayanların, Devlet Bahçeli'yi Erdoğan'ın yanında hazmedemeyenlerin, İçişleri Bakanlığı'nın güvenlik politikalarından geri adım atmamasından rahatsız olanların varlığını görmemek mümkün mü? Yani Türkiye'nin yeniden Avrupa Birliği ve Amerika Birleşik Devletleri'ne kayıtsız şartsız yüzünü dönmesinde kurtuluşu arayanlar var. Parti içinde de bunları Erdoğan'ın yüzüne söylemeseler de kapalı kapılar ardında seslendirenlerin olduğunu unutmamak gerekir.
Peki Türkiye bunları yaparsa ne kazanacak? Hiçbir şey. Yaşayıp görmedik mi? Türkiye hep Batı'ya hem A B D'ye yüzünü döndü de ne oldu? Verdikleri hangi sözü tuttular? Gördük işte. A B D ile ilişkilerin düzelmesi için A B D'li rahip serbest bırakılsın diye baskı yapanlar kimlerdi? Evet, kimdi bu rahip? İzmir'de kilisede görevli bir rahip. FETÖ'nün darbe girişiminin ardından tutuklanırken terör örgütleri FETÖ ile P K K adına suç işlediği ve casusluk yaptığı iddiasıyla yargılanmıştı. Türkiye resmen bu ülkeye ihanet eden suç dosyası kabarık rahibi serbest bıraktı da ne oldu? Serbest bıraktığımızda kaldık. Dayatmalardan vazgeçer dediğimiz A B D yine dayatmadı mı? Yaşıyoruz. Benden habersiz bir şey yapamazsın diyen bir A B D gerçeği karşısında direnen bir Recep Tayyip Erdoğan gerçeğini yaşamıyoruz mu? Rahibin tahliye olması için kimlerin içeriden baskı yaptığını da anlatmaya gerek var mı? Siz sanıyor musunuz Cumhurbaşkanı Erdoğan rahatsız olmadı bu durumdan? Mesela bugün serbest bırakılması için büyük uğraş verilen sözde iş insanı Osman Kavala'nın ve akademisyen Henry Jack Barkey'in iddianamesinde hiç baktınız mı yazanlara? Savcılık Osman Kavala'yı Henry Jack Barkey'in yerel işbirlikçisi ve Türkiye'deki faaliyetlerinde iştirak halinde birlikte hareket ettiği bir kişi olarak tanımlıyor. Ne yazıyor iddianamede? Terör örgütleriyle derin irtibatlı olduğu iddia edilen uluslararası ilişkiler uzmanı, eski A B D Dışişleri Bakanlığı çalışanı ve akademisyen Henry Jack Barkey'in Osman Kavala ile birlikte yaptıkları toplantıların Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin ulusal menfaatleri aleyhine yapılmış faaliyetler olduğu ve altyapısı yurt dışı destekli sivil toplum kuruluşlarınca oluşturulan algılarla yönlendirilmiş vatandaşların organize bir şekilde hükümete karşı kışkırtıldıkları. Devamla Barkey'in Gezi kalkışması sürecindeki tespit edilebilen eylem ve faaliyetlerinin normalin ötesinde dikkat çekici olduğu gibi Gezi kalkışmasının yasal meşru hükümet tarafından alınan önlemlerle durdurulması sonrasında on beş Temmuz darbe girişimine kadar devam eden süreçte şüpheli Mehmet Osman Kavala ile aynı amaca yönelik olarak birbiriyle uyumlu olduğu görülmüştür. Ve Barkey on beş on yedi Temmuz iki bin on altıda İstanbul Büyükada'da bir toplantı düzenlemek ve bu vesileyle darbe girişiminde rol almakla on beş Temmuz darbe girişimini sabaha kadar birlikte takip ederek yoğun şekilde uluslararası irtibatlar kurmakla suçlanıyor.
Kanıtlar ortada, aması yok. Resmen casusluk. A B D veya Batı'da hakkında böyle suç dosyası olan biri, adı, ünvanı ne olursa olsun bırakılır mı? Şimdi bu adamları, ekonomi sopası gösterenleri mutlu etmek için bırakalım gitsinler, öyle mi? İşin ilginci bunu içeriden isteyenler dışarıya el veriyor. Selahattin Demirtaş'ı da bonus olarak verelim. Sözde bir iş insanı olan Osman Kavala'nın serbest kalmasını neden bu kadar istemektedirler? Anlıyoruz dertlerini. A B D'de Trump taraftarlarının senatoyu basması sonucu dört kişinin ölmesi üzerine bu darbe girişimidir diye ortalığı ayağa kaldırıp kendi başkanlarını azledenler bunlar değil mi? Peki insanların yaşamını kaybettiği gezi olaylarını, yüzlerce insanın öldüğü, binlerce insanın yaralandığı on beş Temmuz hain darbe girişimini neden hiç önemsemediler? Sesleri dahi çıkmadı. Darbe girişimi bu diyerek tepki göstermeyenler de işte bunlar. Çünkü kendi organizasyonlarıydı. Rahibi bıraktık. Osman Kavala'yı da Henry Jack Barkey'i bırakalım gitsin öyle mi? Eğer böyle bir şey yaparsak dışarıdan senaryoyu yazarlar, içeride oynatırlar. Ama hesaplarında milletin Erdoğan'ın yanında böylesine duracağı yoktu. Bunlar değil mi? Şimdi soralım. Burası Muz Cumhuriyeti mi? Şu bir gerçek ki Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem içeriden hem dışarıdan ekonomik sopası ile büyük bir kıskaç altına alınmak isteniyor. İşte bu yolda en ilginci AK Parti içinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bugünkü güvenlik ve dış politika tavrını değiştirmesini isteyenlerin varlığı. Siz bakmayın seslerinin çıkmadığına. Çıkar çıkar. Yakında merak etmeyin. Zaten kenardan öteden çıkıyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan da her şeyin farkında. Ama teslim olmuyor. Allah yardımcısı olsun. Türkiye bu sürecin sonunda ya Recep Tayyip Erdoğan liderliğinde tamamen karanlıkları delip geçip bağımsız güçlü Türkiye idealiyle küresel bir güç olarak aydınlığa çıkacak ya da Tayyip Erdoğan'sız bir şekilde yeniden Batı'nın, A B D'nin askeri konumuna düşecek. Kararı da Türk milleti verecek. İşte iki bin yirmi üçün sınavı bu.